Bu videomuzda Synology N A S cihazlarında yer alan Synology Drive uygulamasının özelliklerinden bahsedeceğiz. Synology Drive uygulamasını yüklemek için Synology N A S cihazımızın D S M arayüzüne giriş yapıyoruz. Paket merkezinden Synology Drive uygulamasını arıyoruz. Synology Drive Server uygulamasını yüklüyoruz. Bize Synology Drive Server'ı kurduğunda ekstra olarak bir paket daha yüklemesi gerektiğini söylüyor. Evet diyoruz. Synology Drive uygulamamız yüklendi. Hemen arayüzüne geçelim. Synology Drive uygulamamızı ilk açtığımızda bizi bir hoş geldin ekranı karşılıyor. Bu ekranda Synology Drive ile ilgili basit bilgiler yer alıyor. Hoş geldin ekranını geçtikten sonra bizi Synology Drive yönetici konsolu karşılıyor. Bu yönetici konsolu N A S cihazımızda yer alan hangi klasörlerin Synology Drive arayüzü üzerinden erişilebilir olup olmayacağını seçmemizi sağlayan bir arayüz. Biz burada Home klasörünü paylaşıma açmış görünüyoruz. Eğer N A S cihazımızdaki başka klasörleri de paylaşıma açmak istiyorsak, buradan hangi klasörü paylaşmak istiyorsak onu seçip etkinleştir dememiz yeterli. Biz video klasörümüzü de paylaşalım. Paylaş dediğimizde bize en fazla kaç tane dosya sürümünün tutulacağını soruyor. Bu dosya sürüm özelliği herhangi bir dosyada değişiklik yaptığınızda eski sürümlerine erişmenizi sağlıyor. Biz burada varsayılan olarak gelen sekizi bırakacağız. Klasörü paylaşımı açtıktan sonra bize şu şekilde bir uyarı ekranı gösteriyor. Bu klasörün yalnızca ayrıcalıklı kullanıcılar tarafından senkronize edileceğinden bahsediyor. Tamam diyoruz. Synology Drive yönetici konsolundan hangi klasörlerimizi paylaşıp paylaşmayacağımızı seçtikten sonra Synology Drive arayüzümüze giriş yapabiliriz. Synology Drive arayüzüne girdiğimizde, Synology Drive arayüzüne ilk girdiğimizde bize Synology Office ile Synology Drive'ı daha verimli olarak kullanabileceğimizden bahsediyor. Synology Office paketini paket merkezinden yükleyebilirsiniz. Synology Drive arayüzüne girdiğimizde paylaştığımız klasörleri burada görüyor olacağız. Şu an Photos klasörümüzü görüyoruz. Burada N A S cihazımızda yer alan fotoğraflara ulaşabiliriz. Bu fotoğrafları istediğimiz kişiyle paylaşabiliriz, etiketleyebiliriz, silebiliriz, kopyalayabiliriz ya da bu klasöre bilgisayarımızdan yeni dosyalar yükleyebiliriz. Hatırladığınız gibi Synology Drive yöneticisinden video klasörümüzü paylaşmıştık. Bu video klasörü ekip klasörü altında görebiliyoruz. Burada paylaştığımız video klasörünün altındaki bütün videolar erişilebilir durumda. Aynı şekilde buradaki bütün videoları da paylaşabilir, etiketleyebilir, kopyalayabilir, değiştirebilir ya da silebiliriz. Synology Drive arayüzümüzde dosyalarımdan bir klasörü herkesle paylaşalım. Bize verdiği dizin bağlantısını bu klasöre kimin erişmesini istiyorsak o kişiye gönderip bu klasöre uğraşmasını sağlayabiliriz. Ayrıca bu bağlantı için bazı paylaşım ayarları yapabiliriz. Bu bağlantı aracılığı ile bu dosyalara erişen kişiler bu dosyaları sadece görüntüleyebilir ya da düzenleyebilir olarak seçebiliriz. Ayrıca bir davet listesi oluşturup bu davet listesindeki kullanıcıların ya da grupların her birinin bir yetkiye sahip olmasını tanımlayabiliriz. Davet listesinin yanındaki bilgi kısmından hangi görevlerin hangi yetkilere sahip olduğunu görebiliriz. Synology Drive'ımıza mobil cihazlarımız ve bilgisayarlarımız üzerinden de erişebiliriz. Bu uygulamalara erişmenin çok kolay bir yolu var. Synology Drive arayüzüne girdikten sonra aşağıda yer alan kullanıcı profilimizin hemen yanında istemcilere erişebiliriz. Hemen sol altta yer alan profil resmimize tıklıyoruz. İstemci kısmından indirme istemcisine giriyoruz. Burada P C için ya da mobil için diye iki seçenek sunuyor bize. Biz mobil diyelim. Burada Q R kod aracılığıyla hem iOS cihazlar için hem Android cihazlar için Synology Drive mobil uygulamasını yükleyebiliriz. P C için de dediğimizde Mac ya da Windows kullanıyorsak gerekli sürümü bize doğrudan indirmeye başlayacaktır. Bu videomuzda Synology Drive'ın güncel özelliklerinden bahsettik. Synology Drive her gün güncellenerek yeni yetenekler kazanmakta. Synology Drive'ın yeni yeteneklerini kaçırmamak için Synology Drive uygulamanızı güncellemeyi unutmayın.